Bu dersimizde hareket kontrol sistemleri dersinin konularından olan kaster açısı konusunu işleyeceğiz. Kaster nedir? Dingil pimini veya alt ve üst salıncak rotüllerini birleştiren doğrunun taşıtın önüne veya arkasına doğru eğimine kaster denilmektedir. Kaster açısında amortisörlerin konum açısı belirleyici olmaktadır. Kaster açısının amacı nedir? Kaster açısının amacı taşıta hareket kararlılığı sağlamak ve kolay manevra yapma imkanı vermektir. Pozitif veya negatif kaster verilmiş araç tekerlerinde yolun durumundan dolayı sapma meydana geldiğinde tekerler tekrar eski konumuna gelirler. Pozitif kaster ve negatif kaster ne demektir? Tekerleğe şekilde görüldüğü gibi yan tarafından bakıldığında pimin üst kısmının arkaya doğru eğimi pozitif kaster, tersi ise negatif kaster olarak adlandırılır. Kaster açısının daha iyi anlaşılması için resimdeki motoru incelediğimizde motosiklet gidonunun bir miktar sürücüye doğru yatık olduğu görülmektedir. Tekerleğin bağlı olduğu merkezden yere dik bir eksen çizersek, bu eksen ile direksiyon gidon ekseni arasındaki açıya kaster açısı denilmektedir. Otomobillerde ise ön tekerleklerin bağlı olduğu amortisörlerin konum açısı burada belirleyici olmaktadır. Amortisörler yere dik olan eksenden sürücüye doğru yatıksa pozitif kaster, aracın tamponuna doğru yatıksa negatif kaster, yere dik ise sıfır kaster durumu söz konusudur. Kaster tekerleğe yan taraftan bakıldığında direksiyon ekseninin eğilme açısını ifade eder ve dikey eksenden açıyla gösterilir. Geriye doğru eğilme pozitif kaster olarak adlandırılır. Çok az araç negatif kaster kullanmaktadır. Pozitif kaster için direksiyon ekseni merkez hattının yerle kesiştiği nokta, lastiğin yol yüzeyiyle temas ettiği merkezden daha ileridedir. Bu ikisi arasındaki mesafeye kaster izi denilmektedir. Buradaki görselde kaster izi gösterilmiştir. Kasterin işlevi nedir? Şekildeki gibi bir kasterle sabitlenmiş bir el arabasını ittiğimizde el arabası itilen yönde düz bir şekilde hareket eder. Bu durumda direksiyon ekseni eğimli değildir. Ancak tekerleğin yola temas ettiği merkez direksiyon ekseninin arkasında kaldığı için kaster izi meydana gelmektedir. Buradaki görselde tekerleğin yol yüzeyine temas alanı sarı renkli daire ile gösterilmiştir. Bu temas alanı üzerindeki bileşik kuvvetler ileri hareket ettirme kuvveti ve sürtünme kuvvetidir.
Tekerleğin yol yüzeyine temas alanının merkezindeki lastik sürtünmesi, iz miktarı tarafındaki ileri hareket ettirme kuvvetine karşı etki yapar. Bu da aracı ileri düz sürerken denge sağlar. Bu yöntem bir otomobile uygulandığında sol ve sağ ön tekerlekler bağlı olduğu için iki tekerlek aynı anda göz önünde bulundurulmalıdır. Kaster açısı şekilde görüldüğü gibi sıfır olduğunda direksiyon simidini çevirdiğimizde tekerlekler dışa çevrildiği konumda kalırlar. Kaster açısı sıfır olduğunda direksiyon simidi düz ileri konumdan sola doğru çevrildiği zaman tekerlekler üst resimde görüldüğü gibi sağ tekerlek üzerindeki moment ile orijinal düz ileri konuma geri çekilmek isterler. Ancak alt resimde görülen sol tekerlek üzerinde etki yapan ters ama eşit miktarda moment bu kuvveti dengeler ve tekerlekler oldukları yerde kalırlar. Buradaki üstteki resimde kaster açısı sıfırdır. Alttaki resimde ise kaster uygulandığındaki yeni durum gösterilmiştir. Buradaki A ve A üssü noktaları kaster uygulandığında değişmektedir. Kaster uygulandığında, yani tekerleğin dönme ekseni değiştirildiğinde direksiyon ekseni uzantısı kaster izi miktarı kadar ileri doğru hareket eder. Kaster uygulandığında oluşan yeni A ve A üssü noktaları alttaki şekilde görülmektedir. Kaster açısı verdiğimizde düz konumdaki direksiyon simidini çevirdiğimiz zaman üst resimde görülen kavisin dış tarafındaki tekerlek üzerine etki eden moment büyürken alt resimde görülen kavisin iç tarafındaki tekerlek üzerine etki eden moment küçüktür. Sonuç olarak bu iki farklı moment tarafından aksı dengede olduğu düz ileri konuma geri döndürmek için bir kuvvet uygulanır. Bu kuvvet düz ileri sürüş kararlılığını sağlar. Kaster açısı verdiğimizde tekerleği sola çevirip direksiyon simidini serbest bıraktığımızda sol ve sağ tekerlekler otomatik olarak orijinal düz ileri konumlarına gelirler. Düz ileri sürüş kararlılığı kaster izi tarafından oluşturulmaktadır. Kaster açısı pozitif olduğunda düz ileri sürüş kararlılığı sağlanmaktadır. Kaster açısı olmadan direksiyon simidi çevrilirse tekerlekler bir düzlem yüzeyinde çevrildiği için hiçbir tekerlekte geri toplama kuvveti oluşmaz. Kaster açısı verip direksiyon simidi çevrildiğinde kavisin iç tarafındaki tekerlekte bir kriko ile kaldırma torku oluşturulur ve bu da otomobil gövdesini yükseltir. Direksiyonu çevirdikten sonra direksiyon simidi serbest bıraktığımızda otomobilin ağırlığı tekerlek toplama kuvveti uygular ve direksiyon simidi sol ve sağ tekerleklerdeki momentlerin dengede olduğu düz ileri konumuna geri döner. Pozitif kaster ve kaster izi viraj döndükten sonra düz ileri sürüş dengesine ve tekerleklerin toplanmasına yardımcı olur.
KASTER açısını değiştirdiğimizde araçta ne gibi etkiler görülür? KASTER açısının değişmesi, direksiyon ekseni ile lastiğin yere temas ettiği nokta arasındaki konumunun değişmesine neden olmaktadır. Bu değişiklik aracın yol tutuşundan direksiyon hakimiyetine ve lastiklerin aşınmasına kadar birçok farklı dinamiğin etkilenmesine neden olur. Bu nedenle ihtiyaç halinde bu açının profesyonel kişilerce ayarlanması gerekmektedir. Bisiklet ve motosikletlerde pozitif konumda olan bu açı otomobillerde modele göre 0 veya bir miktar pozitif seçilmektedir. Pozitif kaster açısının önemini kısaca açıklayınız. Pozitif kaster açısının önemini herkesin zamanında ya da halen kullandığı bisiklet ile açıklayalım. Bisikletin gidonu pozitif bir şekilde değil de negatif bir şekilde yatık olsaydı hem bisikleti düz yolda sürmek hem de virajlarda dönmek oldukça zor olabilirdi. Ayrıca ön tekerleğin zıplama, sekme ihtimali de artardı. Pozitif kastere sahip olan gidon sayesinde lastiğin yere temas noktası direksiyon ekseninden geride kalmaktadır. Bu sayede de sürüş ve direksiyon hareketleri çok daha rahat gerçekleşmektedir. Kaster açısının negatif olması durumunda ne olur? Negatif kaster bazı özel uygulamalar hariç yollarda gördüğümüz otomobillerin neredeyse tamamında tercih edilmemektedir. Kaster açısı araçlarda sıfıra yakın ve bir miktar pozitif derecesindedir. Yani aşırı bir pozitiflik de söz konusu değildir. Bu açının negatif olması durumunda ise direksiyon ağırlaşır, süspansiyonun rahat çalışamamasından dolayı aracın önünde zıplama meydana gelir, düz gidişte kararsızlığa neden olur, virajlarda dönmeye karşı direnç yaşanır, zıplama sonucu lastiklerde kesitli ve düzensiz aşınmalar meydana gelebilir. Pozitif ya da negatif kaster açısının sürüş kararlılığı ve viraj alma kabiliyetine etkisi nasıldır? Pozitif kasterli taşıtta yol ve sürüş kararlılığı etkiliyken negatif kasterli taşıtta viraj alma kabiliyeti fazladır. Kaster açısı gereğinden fazla verildiğinde ne gibi etkiler görülmektedir? Gereğinden daha büyük açıda verilen kaster direksiyonu zorlaştırır, aşırı yol darbe etkisi ve titreşimlere neden olur. Buna karşılık yol kararlılığı ise artar. Kaster açısı gereğinden daha küçük verildiğinde ne gibi etkiler görülür? Gereğinden daha küçük kaster verildiğinde düşük hızlarda direksiyon kolaylığı sağlandığı halde yüksek hızlarda direksiyon kontrolü azalır ve taşıt sağa sola gezinti yapar. Pozitif veya negatif kaster açısı verilmiş araçlarda aracın sağa ya da sola çekme durumu neye göre değişir? Pozitif kasterli bir taşıtta kaster açısının küçük olduğu tekerlek tarafına, negatif kasterli bir taşıtta ise kaster açısının büyük olduğu tarafa doğru çekme meydana gelir. Kaster açısından dolayı aracın sağa ve sola çekme sebebi nedir?
Ön tekerleklerdeki büyük kaster açısı farklılıkları aracın sağa ve sola çekmesine neden olarak istenmeyen direksiyon zorlanmalarına sebep olmaktadır. Bilindiği gibi kaster çoğunlukla aracın yol üzerinde düz konumda gidebilme kararlılığını arttırmak için kullanılmaktadır. Genellikle bu amacın gerçekleştirilmesi için pozitif kaster açısı kullanılmaktadır. Pozitif kaster açısına sahip tekerleklerin bulunduğu bir araçta her bir aks üzerine binen yük dağılımı tekerleklerin tam düz pozisyonda kalmasına yardımcı olur. Tekerlekler döndürüldüğünde ise sözü edilen aynı yük değeri aksların geriye doğru dümdüz itilmesine yardım eder. Eğer ön tekerleklerdeki kaster açılarında hata oluşursa direksiyon daha az pozitif kaster açısına sahip tekerlek yönüne doğru çekecektir. Aracın sağa ve sola çekme olayını bir örnekle açıklayalım. Buradaki örnekte kaster açısı üst resimde görüldüğü gibi sol tarafta 2 derece negatif ve alt resimde görüldüğü gibi sağ tarafta 2 derece pozitiftir. Bu ayarlar aracın sola doğru çekmesine neden olmaktadır. Çünkü sol taraftaki kaster açısı daha düşük bir dereceye sahiptir. Eğer aracın her iki tekeri aynı dereceye ayarlanmamış ise her iki tekerlek aynı dereceye ayarlanmalı ve sağ ve sol tekerlekler arasındaki açı farkı üreticilerin belirlediği değerlere getirilmelidir. Kaster açısını anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.